Gençler merhaba. iki bin on iki Y G S sorusuyla birlikteyiz. Sorumuz bir görsel üzerine kurulmuş. Kısaca bir okuyalım. dört çarpı yüzlük bir kareli kağıt üzerine bazı kareler boyanarak bir e, bu boyalı kısmında bir kısmı aşağıda gösterilmiş. Bir desen oluşturmaya çalışmış ama belli bir kuralımız var oluştururken. Diyor ki A satırında birinci satırda sadece ikinin katlarını boyamış. B burada ikinin katları. B satırında sadece üçün katı olan sayılar üç, altı, dokuz gibi boyamış. C'de dördün katı olanlar boyanmış ve D'de de beşin katı olanlar boyanmış. Soru bu şekilde anlatılmış. Bizden ne istiyor peki? Bu desende tabii biz desenin küçük bir parçasını görüyoruz. yüz tane sütunumuz var. Tamamını boyayacak vaktimiz de yok. E, o halde Baran e, genel bir şey yapmak lazım.
Evet, bir formülize etmek lazım.
Matematiksel bir şeyler, evet, olayı biraz incelemek lazım. Bizden ne istemiş? Bu desende yer alan sütunların kaç tanesinde A ve D boyalı iken, yani en üst ve en alttakiler boyalı iken diğer ikisi ortada kalan boyasız olmasını istemiş. Mesela beşinci sütunu incelediğimizde bizim istediğimiz bir durum gerçekleşmiş mi? Evet, D boyanmış ama A boyanmamış. İstemediğim bir durumdur. Yani ben öyle bir şey istiyorum ki en üstteki ve en alttaki boyalı olacak.
Evet. Boyalı. Ortadaki boyalı değil.
Ortadakiler boyalı olmayacak. O halde ilk aklıma gelen şudur. Bir kere benim boyalı olan e, sütunumda ikinin katı olmak zorundadır.
Hı hı.
Aynı zamanda beşin de katı olmak zorundadır. Sence heh, güzel, bu ikisinin biz ona ne diyoruz?
O ikisinin buluştuğu noktayı bulmak lazım.
Ortak katı diyoruz Baran.
Evet.
iki ile beşin en küçük ortak katı ne olabilir?
En küçük ortak katı.
Bir kere beşin katlarından düşün.
beşin katından olacak zaten. Ee, on mu?
on. Güzel. Çift sayı ikinin de katı. Demek ki ilk onda buluruz. Bir sonrakinde tek tek düşünmeye gerek yok. En küçük ortak katın esprisi de odur. En küçüğü bulduktan sonra sonrakiler de bunun katı olmak zorunda. Mesela yirmidir, otuzdur, kırktır.
Hı hı. Evet.
O zaman benim aramam gereken sütunlar on, yirmi, otuz gibi sonu sıfır olan, onun katı olan sayılardır ki maksimum yüze kadar gidebiliyoruz. Şimdi bir de şunu inceliyoruz. Yani bu on tane, ondan başladık. on, yirmi, otuz, yüze kadar on tane sütun var. Bu on tane sütundan bazıları benim istemediğim durumlardır. Örneğin yirminci sütuna baktığımız zaman yirminci sütun dördün katıdır. yirmi dördün katı olduğu için orası boyanmıştır. Dolayısıyla ben yirmiyi alamam. O halde ben tek tek şunu inceleyeyim.
Hı hı.
onun katı olan sayılardan üçün veya dördün katı olanlar varsa onları eleyelim. Geride kalanlar benim istediğim olacak Baran.
Hı hı. Evet.
Ben sana soruyorum. otuz sence üç veya dördün katı?
üçün katı.
Evet, eledim. kırk.
dördün katı.
dördün katı. elli. üçe bölünür mü?
Ee, bölünmez.
Bölünmez. dörde bölünür mü?
Bölünmez.
Bölünmez. Bu benim istediğim bir sayıdır o zaman, kalsın. E, onu da atladık aslında. Onu incelemedik. on üçe bölünür mü?
Ee, bölünmez.
Bölünmez. dörde de bölünmez.
dörde de bölünmez.
on, evet, bu on ile elli burada, evet, cepte dursun.
elli bizim istediğimiz.
Gelelim altmışa. altmış dördün aynı zamanda üçün de katı, yirmi katı, ikisinin beraber katı.
dördün katı on beş. Evet, üçün de katı.
Bunu da eledik. Ee, o zaman burada şunu anlıyoruz. altmış aslında tamamı boyalı olan. Yani boydan boya boyalı olan bir e, güzel.
Evet, hepsi, hepsi boyalı.
yetmiş.
Bölünmez üçe de dörde de.
Evet, güzel. Bunu da cebe koyduk. seksen Baran dördün katı.
Bölünür. dörde, dörde bölünür.
doksan
Ee, üçün katı.
üçün katı. yüz
yüz zaten dörde bölünür. yirmi beş.
dördün katı. Güzel.
Zaten hep görüyoruz.
Evet, maksimumda yüze kadar gidiyorduk. O halde bizim istediğimiz sütunların sayısı üç taneymiş diyoruz. Evet sevgili gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.